Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken de aynı zamanda güzel firmalarımızı ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Şu anda bizlerse İzmit Kocaeli'nden sesleniyoruz. Çok tatlı bir işletme tanıtacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri tamamıyla kendilerinden öğrenmiş olalım. Bahri Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de İzmit'e, Kocaeli'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Evet. Aslen Kocaeli İzmit doğumluyum. Emekli oldum. Şimdi de burada emekliliğimin tadını çıkartarak sunumlarıma, içeceklerimi yapmaya devam ediyorum.
Çok güzel. Aslında oldukça hizmet verdik ama hizmet vermeye de devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Çünkü seviyoruz biz bu işi diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi bizler burada neler yapıyoruz peki Bahri Bey?
Efendim, içecekler üzerine kokteyl çeşitlerimiz, Türk kahvesi, tost gibi hizmetler.
Aslında bizler röportajımıza başlamadan önce sizlerle biraz sohbet edebilme fırsatı bulduk.
Evet.
İlk burayı kurduğumuz zaman çay evi olarak kurduk.
Evet efendim.
Sonrasında bir tost yaptık ve tostumuz patladı gitti diyebilir miyiz?
Evet. Evet, aynen öyle.
Çok fazlasıyla aslında bizler burada tost satışları sağlıyoruz. Peki sadece sizler bu lokasyona mı hizmet veriyorsunuz? Yani buradaki işleyiş nasıl oluyor? Birazcık bunları anlatır mısınız?
Evet, kısa çevre fazla yayılmadan, açılmadan elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii bilenler burayı tercih ediyorlar. Fazla da böyle yayılmadan, hani iki ayağımızı bir pabuca sokmadan düzenli, güzel bir hizmet sunmak amacıyla buradayım.
Çok güzel. Şimdi peki bizler burada insanlara hizmet veriyoruz dedik ama paket servislerimiz falan oluyor mu yoksa yakın bölgelere git gelli mi yapıyoruz?
Nadiren de olsa oluyor. Tabii ayağa servis yapıyorum. İsteyenlerin ayaklarına götürüyorum. O şekilde devam.
Çok güzel. Hizmet ayağımıza kadar gelmiş oluyor aslında bizim burada.
Tabii. Evet efendim. Evet.
Şimdi bu güzel lezzetleri sadece burada gelip tatmak yetmiyor. Evden çıkmak istemiyoruz, bir öyle diyoruz ve bütün güzellikler ayağımıza gelmiş oluyor.
Evet. Evet.
Sohbete doyum olmuyor ama sizlerden son sözlerinizi almış olalım. Değerli izleyicilerimize peki neler aktarmak istersiniz Bahri Bey?
Efendim, İzmit'e yolu düşenlerin tostumuzu yemeye, kahvemizi içmeye, çayımızı içmeye, kokteyllerimizin lezzetini tatmaya her zaman bekleriz. Kapımız açık.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.
Ekibinize de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.